Herkese merhaba. Şimdi e, bir ilginç bilgiler videosu daha çekeceğim. Bu sefer Wolverine hakkında, yani X-Men. Burada bir video var. O geçti. Bir yetenekleri. Bu e, arkadaşlar reklamını yapmayayım ama Ezgi'nin kanalından e, bir, bir yetenekleri. Çocukluğunu hasta ve bakıma muhtaç geçirse de daha sonra ortaya çıkan ve hiç kaçmayan kendini iyileştirme yeteneği sayesinde artık yenilmez bir. Yaklaşık yüz yirmi beş yaşında hayvanı, hayvani içgüdüleri çok gelişmiş. Koku alma ve hissetmeye da, dayalı özellikleri maksimum seviyelerde. Tabi ellerinden çıkan pençeleri de onun imzası. Arkadaşlar biliyorum ben Hulk bir kere onu öldürmek için tek e, yapacağımız şey e, yapacağı şey e, kafasıyla vücudunu ayrı tutmaktı. Diğerleri yani ölüyor sonra galiba. O da James Howlett, Howlett'ti. Daha sonra bir, bilmeden öldürdüğü gerçek babası Logan'ın adını kullanmaya başlıyor. Hafızasını kaybettikten sonra asker künyesine kazınan bir tek bu ismi kendi ait tanıyabiliyor. Trajik hikaye videoda. Adamantium, Adamantium ve ölümsüzlük. Weapon X projesinde bir kobay gibi kullanılan Wolverine tüm iskeleti adamantium adlı kırılmaz bir madde ile kaplanıyor. İyileşme yeteneği sayesinde bu işlemi geçirebilen tek kişi olan Wolverine daha sonra durdurulmaz bir hayvana dönüşüyor. Adamantium, adamantium diyelim biz buna. Adamantium e, evrimini yavaşlattığı için tam anlamıyla bir hayvana dönüşmese de kaybolmuş biri olarak hayatına devam ediyor. İlk çıkış ve sinema. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Wolverine ilk defa Hulk yüz sekseninci sayısı la ay oh. Wolverine ilk defa yüz sekseninci sayıda karşımıza çıkmış. O zamanlar parçaları kostümü parçasıymış ve pek tut tutmayacağını düşündükleri için karakterden vazgeçmişler. Neyse ki daha sonra X-Men takımının yıldızı parlamış. Sinemada Hugh Jackman ile hayran kitlesi genişte, genişleten Wolverine X-Men Ap Apocalypse Neyse oraya aldık, anladınız siz. Filmiyle yakında vizyonda, bilgilerin devamı videoda diyor. Tabi bu şeyin olduğu için Ezgi'nin ka- e, kanalının. Ben ondan bakmadım, yemin ediyorum. Ben buna girdim. Baktım Ezgi'nin kanalı ama olsun. Ona da bu bilgileri bu sayfaya aktardığı için teşekkür ederim. Huysuz, alkolik ve özgürlükçü bir Mary Jane Watson'ı nasıl göz diktiğini videoda öğrenebilirsiniz. Kimseyle iyi anlaşmasa da otuzdan fazla Marvel takımında üye olmuş. Bak, pek samimi olmasa da kimseyle aslında herkesin arkasını kollayan bir, biri kendisi. Yine de yaşlanmadan önce tüm X-Men ekibi onun öldürdüğünü biliyor musun? Çok daha fazlası var diyor. Marvel ev, ev, evreninde alternatif evrenler oluşturacak kadar uzun boylu hatalar yapmış bir Hulk'u Hulk'ın onun ortadan ikiye böldüğü Hulk şekli Wolverine'de aslında kırk saatte bu kadar uzun olduğu bilgileri onlarca diğer bilgi de ile videoda bulabilirsiniz. Kanala destek vereceği Ezgi onları şey yapmış herhalde. Kanala destek vereceğinizi biliyorum. Öyle güzel. Şimdi tıpkı Wolverine durmadan da olsa de destekleyebilirsiniz. E, sağ ol e, Ezgi'ciğim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize